Yenildik ama ezilmedik.
6-1 ezilmek olmuyor mu? Ne oluyor?
Şimdi bizim İzmir takımı da zorlu rakip. Siz de haklısınız canım.
Yalnız yaldır yaldır koştun dedi, helal olsun ha.
Tabii oğlum biz çok daha güzel oynadık. Bunlar hep faulle oynadı bakma ondan kazandılar maçı. Gavur İzmir işte.
Pardon? Ne İzmir?
Şaka yaptım yahu öyle derler ya.
Kim der? Hemen dövelim.
Yok ya yanlış anlama oğlum. Hani öyle şaka yaparlar ya.
Bize yapamazlar.
Kusura bakma ben de pek sevmem zevzek bir laf ama öyle derler işte.
Niye öyle derler?
Gereksiz uzuyor mu bu konu acaba?
Ya bu ne bileyim işte Yunanistan'a yakın Avrupa'ya falan yakın ya ondan derler herhalde.
Yunanistan mı? Yunanlı mıyız yani biz?
Yok ya evladım nereden çıktı şimdi bu?
Biz onları denize döktük. Siz oradan karıştırıyorsunuz. Ya Yunan İzmir mi diyorsunuz ya siz bize?
Demedim oğlum demedim yahu.
Bir öyle gibi geldi de bana.
Yalnız yani siz vallahi ailecek şakadan anlamıyorsunuz ya. Geçen gün de ben Deniz'e yayında şakacıktan yani evlenme teklif ettim. Sen o da ciddiye almış.
Maçta da 3 kere söyledi karşım.
Oğlum, niye bu böyle Rıza'yla halı sahalar bir şeyler? Bu niye benim bütün çevremle aniden kanka oldu?
Hiç üzülmüyorum ki ayakları yapıyor galiba. Ben Deniz'e şakadan evlenme teklif ettim deyip durdu.
Gerçekten mi?
Prensipte hiç bayıldığım bir insan değil ama hani yazık demek istemiyorum. Haklı demek istemiyorum. Bari ne yapsın diyeyim, kapatayım konuyu.
Bana anlatma, ben biliyorum ablacığım. Sen niye Deniz'e evlenme teklif edesin ki? Hayır, o senin dengin mi? He? Zaten ayrılmıştınız.
Ha bravo değil mi?
Selahattin hala uyuyor mu yahu?
Ha, bu ara yorgun yani, uykular yetmiyor.
İyice lapacı oldu çıktı bu ayak sesinden sonra. Şirkette de hiç randımanı yok.
Ay geldiniz mi? Ben size bir çay demleyeyim en iyisi.
Bana Türk kahvesi Servet.
Ben bir açık çay alırım.
Filtre kahve alabilir miyim mümkünse?
Aman hepsinde siparişi ayrı maşallah. Ben bütün gün kahveci güzeli gibi gel git getir götür.
Anneciğim gerek kalmadı. Rıza Tufan Bey'den hazır çay kahve makinesi almış ya.
Arkadaşım ya ondan. O ekip hep arkadaşım benim.
Demin gelip kurup gittiler Rıza'ya. Ne kadar güzel bir şey ya böyle jetonlu metonlu iş yeri tipi.
Çay kahve makinesi mi?
Kaça?
Sizin kalıtım testleriniz gelmiş İngiltere'den galiba. Hani tükürük örneği göndermiştiniz ya.
Aa, 2 ay oldu ya, ben onu unuttuydum.
Bayağı nerelisiniz? Atalarınız nereden gelmiş? Onu buluyorlar. Tükürükten.
Yani 1000 yıl önce, 2000 yıl önce falan atalarınız kimlerdendi gibisinden ama baba tarafını buluyorlar sadece.
Olsun yahu, bana da yaptırın. Bakalım Selçukların hangi beyliğinden geliyormuşuz.
O kadar detayını şey yaparlar mı onu bilemem ama.
Bu seninki galiba, şu da Şehmuz Bey'inki.
Bir okuyun bakalım İngilizce ne diyor.
Dünyada birçok haplogrup varmış.
Neyli grup?
İnsanların göç yollarına göre genetik gruplar sizin atalarınızın kökeni.
Heh, neymiş?
Batı Yunanistan'a dayanıyormuş.
Yo, yanlış o. Bizim ailede Yunanlı olmaz. Siz bir daha okuyun bakayım tam olarak ne diyor?
Yo, çok net. J1 RBA2 haplogruptan çıkmışsınız. Tipik Batı Yunanistan genetik koduymuş bu.
Zannetmem.
Bir de bilim yalan söylemez. Hani ne var ki bunda?
Hiç. Ama olamaz. Siz gene de bunu yüksek sesle şey etmeyin de aramızda kalsın. Çünkü duyan olursa yanlış anlayabilir.
Ay Şehmuz Bey Yunanlı çıktı be.
Yahu Vasfiye Hanım niye her şeyi dinliyorsun telekulak gibi? Açılay Hanım aramızda kalırsa eğer biz bunu...
Kalispera komşu.
Ne demek o?
E sen bileceksin, ben mi bileceğim, Yunanlı olan sensin be.
Sus yahu!
Canım. Nasılsın? İyi misin? Yemeğini yiyor musun?
Çene çok konuşmaktan mı çıktı?
Smile me, smile me.
Siz de onlara çok selam söyleyin.
Ne demek o?
Bana bak, deli olanla anlaşıyoruz biz.
Aha! Allah'ın kırmızısının 42'si.
Günaydın. Ne yaptınız son 15 dakikada?
Selahattin, senin oğlan anasına çekmiş, ne yapacaksın?
Nereden çıktı şimdi bu Vasfiye Hanım?
Yazın bir Yunan adalarına mı gitseniz Şehmuz Bey?
Niye, ne alakası var yahu, Allah Allah.
Seversin sen. Havası suyu iyi gelir sana.
Dede gitsek ya.
Ay bak kan çekiyor be, o da haklı.
Yahu nereden çıktı şimdi adalar modalar, Allah Allah. Selahattin ciğerim, kaçıncı kahve bu?
7-8 falan. <laughs> Çok güzel ya.
Şey, kanser yapıyormuş diyorlar bu makinenin şeyleri. Ben bilmem.
Yahu nereden çıktı şimdi bu? Sen uydurdun bunları.
Yo, en kral profesörler, Avrupalı doktorlar falan diyormuş.
Avrupalı. Yunanlı falan mı Servet? Ne çektiniz be Şehmuz Bey? Avrupa Birliği'ne gireceğim diye ne paraladınız kendinizi? Hayır girdiniz de ne oldu? Daha kötü batıyorsunuz be. Yazık be.
Kim girdi Avrupa Birliği'ne ya?
Hiç canım. Vasfiye Hanım boş boş konuşuyor öyle.
Ha, iyi ben şu apartmanın gelir giderlerine bir bakayım. Maçka'daki işin planlarına bakayım. Ondan sonra da Orçun, tavla.
Ciğerim sen yarım saate uyursun yahu.
Yok babacığım, bana gecede 3 saat yeter.
Bu kadar zamanda eskiciden bunları buldum. Osmanlıca dedi ama nedir bilmem.
Fark etmezsen ver bana.
Oo babacığım hoş geldiniz, hoş geldiniz. Projeleri bitirdim. İki dükkanın da bütçeleri hazır. Başka bir emriniz var mı?
Selahattin sen iyi misin?
<laughs> Turbo şekerleme beni başka bir yaptı babacığım. <laughs> O kadar çok vaktim var ki satranca mı başlasam acaba diyorum. <laughs> O nedir?
Ya hiç canım, eski Türkçe evrak bilmiyoruz ki okuyalım.
Ben öğrenirim. <laughs> Nasıl olsa bol bol vaktim var. Öğreneyim, zaman geçsin.
Bizim işte aileden yeni geldi bu. Soy ağacımızmış.
Vay! Çok enteresan.
Ya şimdi diyormuş ki burada bu aile Malazgirt'te Alparslan'la 1071'de gelen ailelerden diyormuş ya.
Siz emin misiniz ya? Bunu okuttunuz mu herhangi birine?
Tabii ya, o kadar kesin Malazgirt, o kadar Türküz yani. Nereye gönderiyorsunuz onu?
Alo. Anneanne, geldi mi fotoğraf?
Ne oluyor ki?
Anneannemin eski Türkçesi çok iyidir de bir okusun falan bakalım neymiş.
Yok ya, boş ver ya, hiç gerek yok yani, o şey yapmayalım, yormayalım yahu hiç.
Ha anneanne ne diyor şimdi burada?
Ben ne bileyim oğlum. Eski Türkçe bilmiyorum dedim ya. Sen yeni Türkçeyi öğrensene önce. Falan değil, filan.
Hadi ya. Oy. Ha. E bizim komşular yanlış mı biliyormuş yani?
Oğlum deli deli ne konuşuyorsun kendi kendine? Hadi kapat.
Ha, ha, m, he, öyle bir belge yani. Anladım.
Neyse ne canım, boş ver, yormayalım hanımı.
Tamam anneanneciğim, el cihizlerinden öpüyorum. Diyor ki bu eski bir Rum inşaatçının böyle bina yaparken kullandığı taş, kum, kereste falan onun inşaat listesiymiş.
Ne?
Sizin dedeler de inşaatçı çıktı yani. Yunan asıllı olma gibi bir durum mu var? Aa, sizin o gen şeysinden ne çıktı?
Hiç, bildiğimiz Türk çıktı. Sizdeki ne çıktı?
Germiyanoğulları Beyliği.
Yapma ya.
Bizim çok net.
Güzel çıkmış. Süt mü içiyorsunuz?
Kımız.
Vallahi mı?
Biz öyle arada içeriz. Annem yapar gönderir İzmir'den.
At sütünü.
Atlar var bizim de. Cirit falan için besliyor babam. İşte babam öyle mimari çizimlerini falan at üzerinde, eğersiz at üzerinde yapan bir değişik bir adamdır yani.
Maşallah. Cirit ha.
Hafta sonları ama.
Şehmuz, bak ölümü gör doğru söyle. Sen kaç yaşta sünnet oldun?
Yok yahu, Yunanlı falan değilim. Ama katil olabilirim, Vasfiye'yi öldürebilirim çünkü.
Yunanlıysak adalarda ev mev var mıdır? Dedelerden, Mikonos'ta filan.
Ne yapacaksın sen Mikonos'ta?
Çok particiymiş oralar.
Biliyorum. O yüzden sordum. Ne yapılacak oralarda sabahlara kadar iç, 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 iç.
Sen de internet alışverişi yaparsın belki.
Ah Gülistan ah. Ocağıma incir ağacı diktim yahu. Ama yok artık bundan sonra değil mi?
Hı hı.
Ev mev yok mu şimdi kesin dedelerden?
Yok ciğerim öyle bir şey yahu, Yunanlı falan. Ya olsa da 1000-2000 yıl önce falan bir şey vardır belki.
Amfiteyatro filan vardır belki.
Onu ne yapacağız?
Düğünlere veririz.
Ya sabır, ya sabır, ya sabır. Allah ya alacağınız olsun. Açılay Hanım'ı da alet ettiniz. Yahu böyle şaka mı olur?
Şöyle biz İzmirlilerle öyle gavur mavur diye cart curt edilmez efendim. Böyle fitil fitil şey olur yani. Onu da bir kere daha hatırlamış olduk.
Anladık efendim, anladık. Peki sonuçta biz kimlerdenmişiz esasen?
Yani sizinkilerle bizimkiler aynı çıktı.
Yapma ya. Kimlerdeniz peki?
Ya böyle aslında harfli, sayılı böyle haplo gruplar var. Türkiye'de de bol bol bulunan ama İtalya'da da var. İşte Suriye'de de, Tacikistan'da da var bunlardan.
Hangi memleketteniz o zaman?
Ya öyle bir şey değil o. Her ülkede 20 tane en az haplo grup var. Oradan buradan ortaya karışık. Yani bundan 5000, 10.000 yıl önce Fransız, Japon, Türk diye bir şey olmadığı için maksat dinozoru beraber öldürmek.
Ha, anladım. Ne çıktık yani?
Hepimiz kardeş çıktık.
E yani Orta Asya'dan gelmemiş miyiz?
Gelmişiz yani. Hepimiz böyle Avrupalılar falan 30 bin yıl önce Orta Asya'dan toptan gelmişiz.
Ha, anladım. Hepimiz Türk'üz yani. Tabii.
Şöyle ama onlar da bundan 80 bin yıl önce Afrika'dan gelmişler Orta Asya'ya gelenler de. Yani hepimiz aslında Afrikalıyız gibi. Yani siz, ben, Prens Charles, o Gangnam Style'ı söyleyen adam, Obama, dedelerimiz Afrikalı.
Yahu Obama'nın dedesi zaten Afrikalı. E o kadar para verdik. Ne çıktık sonuçta?
Siz cimri çıktınız sonuçta.
Ha, anladım, anladım. Tamam. Hepimiz aynı, hepimiz kardeş, hepimiz bir.
Bravo.
Yahu bu arada ne öğrendim? Bora, Yunanca'da da Bora'ymış.
Aa, ya işte bak.
Ya.
Alo baba. Bana niye Yunan ismi koyuyorsunuz ya? Bora Yunancaymış ki. Ya insan bir araştırır ya. Bana ne? Bize mi onlardan geçmiş, bizden mi onlara geçmiş? Siz bunu öğrenin. Öğrenene kadar benim ismim Kültigin.
Ah yalan dünya, yalan dünya, yalan dünya. Bir gün bir bakacağız, herkes aynı, her şey rüya.